Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Prison Life'a devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte hapisten yine kaçmaya çalışıp polislerin kafasına ateş etmeye çalışacağız. Şimdi daha bir kötü çekici alıp bana mı vuruyorsun lan sen? Çekici almadım ben. Git. Senin kafanı kırmak zorunda kalacağım yoksa. Aa, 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 aa. Oy. Öldürdü bizi. Yolu yarı tutukladı. Pelakar teklere gittik. Nasıl kaçacağız? Gidip çekici alıp kaçabiliriz. Diğer videomu izlediyseniz çekici alıp direkt kaçabiliriz kolay bir şekilde. Çekiç gelmemiş. Kaybolmuş. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni bir güncelleme geldi. O güncellemede de sniperlar geldi. Alırım mı? Tabii ki de hayır. Ne yapacak kardeşim, boş boş ya, sniper'a para vermeye gerek yok. Yani o kadar güçlü değil diğerlerine göre, daha ucuz ama daha demek ki daha güçsüz. Hadi abi ya, çekiç de bir gelse alacağız. O geldi vallahi çekiç. Şimdi gidip kaçmaya başlayabiliriz. Bay bay. Oo abi, sıkıntılı kişiler var burada. Niye kapıda bekliyorlar biliyor musunuz? Biz kaçabiliriz diye. Şimdi gizli gizli kaçmamız lazım şey yapacak. Bizi tutuklayacak abi ya, nasıl gideceğiz? Şu olsun. Kilitleme gelince oraya içine gireceğim. Bu sayede hem beni tutuklayamayacaklar. Ben size direkt amacıma ulaşamayacağım. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Koş. Hızlı olabilirsem kaçabilirim. Tarıyorlar bizi. Kaçtım. Kaçtım. Resetimi çekerim, ben hayatta kalırım. Oley. Buraya gelince hemen reset çekin. Ama şuralarda falan beklemeyin. Sonra orada kalırsınız. Evet, sniperlarımız gelmiş, hemen alalım şöyle. Tabii ki de alamayız. Neden? Paralı. Belki bir sefer Allah dur. Ben yanlışlıkla mafyayı almaya çalışıyorum. Alışkanlık. Şimdi silahlarımızı alalım.
Niye yere ateş edip duruyorum ben? Bas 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 bas. Arabanın sesi çok kötü ya. Videoda çok kötü çıkıyor. Arkadan yapıyorum ben bu arabaya. Bayağıdır video atmıyorum. Neden? Çünkü burnum tıkalı. Hastayım. Hastalık çok kötü. Oo, arkadan birileri daha gelmiş. Ben genellikle böyle oynamıyorum. Ben genellikle böyle karakter içinde oynuyorum. Of of buldum. Ağladım. Suçlara niye ateş ediyorum? Saklanayım şuraya. Aa, geldi polis geldi, polis geldi. Buraya ya. Polisin üzerine niye getirebilirsem ateş edebilirim yani. Şu yeşil bir şey var, onu görüyorsunuzdur. Silah sesi ben oyun duyuyorum ki biraz ses kısayım. Belki size kötü gelen olabilir. Ses seviyesi de çüş. Abi. Bence hala yüksek. Sen çünkü oyunun sesi çok fazla geliyor. Tam şimdi daha iyi ya. Çünkü videonun sesi de önemli. Düşman mı bu? Yok. Bunlara ateş edebiliriz ama öldü. Aa, aşağı indim yanlışlıkla. Şimdi polisler beni öldürecek. Adama ateş ederim, bir şey oluyor. Ne oldu abi, hiç kimse yok mu burada? Aa! Şanssızsınız. Gitme oraya. Aa, oradaki polisi öldürürse biz de oraya gidebiliriz. Ulan bizimki onu kesmiş. Aa, öldü bu. Gel buraya, niye öldürüyorsunuz bu adamı? Abi şu kapıyı açsana, kimse yok mu orada? Yok. Şşt, gel gel. Aç şu kapıyı. Açarsın açarsın. Aa, tarayamazsın. Şimdi tarayabilirsin. O silahları alamadım ama. Silahları alamadım. Silahları alamadım. Ne kaçayım ki ben abi, niye bekliyorum ki burada? Çekiç kardeş alacaksın. Git, ben bir şey yapmadım yoksa kafana çekiç yapıştırırım seni. Abi gel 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 gel. Çekiç var, çekiç çekiç çekiç. Gel gel gel. Şuraya kıracaklı kaçarız.
Yapıştır. Kır. Kır. Yapıştır yapıştır yapıştır. Chatte niye var bir şeyler yazıyor? Anlamadım. Gel kardeşim arkadan değil. Shadow Clark'la kaçtık. Ama arkamızdan polisi gelmez ama. Bizimki de aynı anda gitmek. Hadi. Kardeşim dedi koşarım ki. Çekiç var, gelirse kafanı kırarım. Day. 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 Koş koş koş, kaçmamız lazım. Bu hapisten nefret ediyorum. Dur hele şurayı bir kontrol edeyim ben. Polis mi çıkar, yok çıkmadı polis. Hemen gitmemiz lazım sana. Aa, polis çıktı. Geri kaçtı mı? Şuraya kalacağım. Gördüm polisi. Çok gördüm. Yiyorum ben. Hadi. Aa! Hayır. Tuttu. Yarım kalpli bıraktı beni. Pislik. Adamda sniper var. Bu sniper şeyini almış kesin. Yok, sniper şeyini almamış. Ama çelik yeleği var. Herkesi taradılar. Psikopatlar. O kavga çıktı burada. Biz de dahil olalım şöyle. Oy. Kızı öldürelim. Lan sen de dostum. Gel buraya. Ay tarıyorlar. Gel buraya, senin kafanı kırmak istiyorum. Yemek yiyeceğim, canımı fullleyeceğim. Biraz bakın canım dolduruyor yemek. Gel buraya. Aa, taramayın beni. Diğeri de burada. İlk önce bu başlattı. <coughs> Hastayım ya, öksürüm geliyor kesin. Şimdi video batacak. Allah. Tamamdır. Kafana Oo, olay çatı yapıyor. Yapıştıralım biz de. Bana. Ay. Tu ti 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 ta ta tu ta ti do. Peşimize geliyorlar. Ti do ti do. Aa, vurmayın. Yemek ye, yemek ye. Şimdi kim kime göstereceğim size. Öl. Aa, vallahi bir tane yapıştırdı.
Öldürdüm. Aa, sana polis geldi ama. SWAT var, canı azaldı. Ama yemek yedi. Burada bir kaçış planı var. Beni bekle! Beni bekle! Beni bekle! Beni bekle! Sana kim dedi? Allah kahretsin, kaçamadık yine ya. Böyle bir şanssızlık yok. Şimdi size kaçmanın taktiği vereceğim. Eğer böyle çok adam kişiler varsa ben burada taktik değiştireceksiniz. Geleceksiniz. Yaş kapıyı aşağı açık bırakacaksınız. Ya da geleceksiniz arkadaşlar. Mesela göstereyim. Gelelim şöyle. Gelelim burada reset çekelim. Bakın oraya silah düştü. Sonra gelip şuraya geçiyoruz. Şuraya geldiğimizde burada silah var. Yani bunu taktik kimin aklına geldi bilmiyorum. Ama artık silahımız var. Polislere ateş edebiliriz. Sana öldürdüm. Polisler bir tanesini öldürdüm, bir silah çıktı. İşte böyle böyle kaçabilirsiniz. Ay! Aa, ne yapıyor? Uy, silah var. Alınır. Oo, beni de mi keseceksin? Yine takım değiştirip polis alıp reset çekeceğim. Çekiyorum. Aa, takım değiştiremiyorum. Aa! Heh, değiştim. Şurada bir silah, evet. Alın. Bak bir şey kimse yok. Aa, lan köpekler! Bir şey yaptım. Uf. Koş koş. Kim kaçalım. Kaç kaç kaç. Siz kaçıyoruz. Siz kaçıyoruz. Çok kaba. Kim kaba? Ben kaba değilim, ben ateş ettim sadece.
Aa, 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 aa. Aa, aa, ikimiz de öldük. İkimiz de kestiler herhalde. Ama burada olduk, güzel hali bu. Beni de bekleyin. Yürüyerek gideceğiz değil mi? Araba çıkartın. Heh, şöyle. Gidebiliriz, bas gaza. Kişi daha geldi. Ya şarjım az benim. Aa! Ya rezil etti videoyu ya. Yemin ederim videoyu rezil etti bu şey. Heh, tamam şimdi geldik. Şimdi oynayabiliriz. Kardeşim niye basmadınız gaza? Basa gazı demedim mi? Hemen gaza basın yoksa sizi dövmek zor. Ya da oyun. Abi ateş edemiyorum. Ya ne yapıyorsunuz? Ciddi internet boş boş işte. Ben kapatmadım ki. Allah ya Rabbi, rezil oldu gitti ya. Tamamdır, düzeldi. Heh, şimdi boş ver, biz de mücevher oluruz. Niye ben mücevher olayım, ben değerli biri miyim? Oley, isyan kalkanı aldım. Kıskandınız mı? Bu ne, tövbe bismillah. Hiç bir garibe benzemiş. Tüfekle kafalarına sıkmalıyız. Çünkü tüfek çok güçlüdür. Kalkanı elimize almalıyız. Suçluları öldürmeliyiz. Ay. Bir tane vurdum. Alıyoruz, dışarı gitti gibi öldü. Şimdi sizde biraz sap yok mu? Arkadan geleceksin sen, arkadan. Şimdi öldürme planını yapmaya gidiyoruz. Şuraya gideceğim. Onları orada kıstıracağım. Dan dan. Ateş edeceğim. Aa, bunlar planımızı hemen anlamış. Burada bir yer alıyor. Ya. Oy fena sıkıyor ha. Aa, nasıl sıkıyor siyah karakter. Siyah karakter. Aa, isyan kalkanım kırıldı. Ben büyüküm olacağım. Büyüküm. Aa, vallahi bunlar tarıyor, ben direkt beleş buna alırım silah. Bebek hayır gitti ya. Hemen geri. Ne yapacağız ya? Nasıl kaçacağız? Ha, bari bir tane sushi gelsin de. Şunların kafasına soksun. Hiçbir şey yapmıyorlar bunlar.
Şimdi siz bittiniz. <laughs> Kaçtım ben. Hatta kaçalım bunları. Sürdürelim. Hehe. Şey falan var. Dostum git silahlan. Beni gördü o kesin. Şimdi onu vuracaklar. Etraftaki polisleri direkt öldürebilirim. Tak diye sıktım. Kesin ki. Aa, bakın arkadaşlar şu iki yemekleri alıp yediğinizde çok az da olsa canınız biraz fulleniyor. Ama biraz az. Aa, fullendi gördünüz mü azıcık? Ya kaç. Selam. Selam. Sana blok kola alalım. Blok kola. Hop. Bala. Öldürdük SWAT'ı. Hop. Hop. Ha! Teşekkürler. Hayır. Hayır, orada silah var ama onu alabiliriz. Gel burada silah alalım. Ya silah alamadım mı? Hayır, boka girdi olamaz. Silah alamadım ben ya da. Arkadaşlar küçük bir işim çıktı. Benim hemen gitmem lazım bir dakika. Hemen geldik arkadaşlar. Ne yapıyor lan bu adam benim arkamda? Tamamdır, oynayabiliriz. Yine silah vardı, kaybettik. Parlaklık kısım kör oldum. Hadi bir tanesi bir tane pozisyonda şuradaki adamların da elinde boşmuş. Kes şunu kes ya. Ateş edin ne yapayım? Yemin ederim kek olan oynuyoruz. Sen ne yapıyorsun? Bayağı vurdum. Oo, iki bıçaklı kişi kaldı ha. Gidip alayım da geleyim eski. Çok daha fazla vuruyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Az daha hızlı gitse keşke. Ya nasıl tutukladı ya? Sanki ne yaptı?
Allah kahretsin, öldük. Öldürmeyi bırakmadılar bunlar. Kaçamıyoruz. En iyisi başka bir oyuna gidip gelelim. Haydi başka bir oyun bulup geleyim ben. Belki farklı bir oyunda çıkarım. Oley. Bekle şimdi ben geliyorum. Geldik arkadaşlar. Burada yeni oyunumuz. Penguen dövüşü. Şaka yaptım. Penguen dövüşü. Haydi böyle penguen yapıyor sanırım. Ben bu oyunu önceden oynamıştım biraz. Çok eğlenceliydi. Videosuna çekek gerek. Burada obi var. İz gobi. Evet geçerim ki obi. Oh, çok uzun lan bu şey. Whee! Nasıl geçeceğim şöyle. Şey taktik yapsak. Yer atlayınca daha hızlı gidiyoruz ya. Parlak yapamayacağız. Aa, ne zıpladım. Çüş. Zıplayacağız ya. Aa, oyun başlarım. Bunun amacı şöyle. Herkese böyle bunu ayarlıyorsunuz. Şu altta güçler var ya, böyle yazıyor. Bu dört güçle şu adama çarpmaya gideceğim. Adam sonra da kaçtı. Ben de şu adama çarptım. Böyle böyle kendimize şey yapmaya çalıştım. Hadi bir deneyelim azıcık. Şöyle ben 5 gücümle şu tarafa gideceğim. Belki birisini aşağı atabilirim diye. <gasps> Biz sanırım aşağıya gideceğiz. Aa! Biz kendimize gittik ya. Yok ya ki bize dalaşacak kimse yok. Biz aşağıdayız kendi kendimize. Tamamdır, taktik yapmayı öğrendik demek ki. Geri şutlara basınca ne oluyor? Mantıken zaten böyle olması lazım. Yine bir tane küçük var burada. Oyunda var ya hızlı sona ersin. 5 saat bekliyoruz kardeşim burada. Bu ne? Biraz pin var. Aa, bana 3 tane bedava vermiş. Ben Robux harcamadım. Hadi. Oo. 18 şanslı bir şey verdi bana. Buz verdi. Ben buzu yiyeceğim. Ne yapacağım? Yine ezik bir şey verdi bana. Hani bari şu efsane bir şeyler verdi. Bu kostüm. Bir şey yarar belki. Lan %100 şanslı şey çıktı be. Oha. Penguen şey var bende. Bundan var. Girip bari bir şey alalım kendimize. Fakir değilizdir ama. Yok, fakirmişiz. Bana bir şey çıkmış. Ama en değerlisi çıkmış neredeyse. Aa, iki kişi tek kalmış. İkisi de ölecek umarım. Benden başlamadım. İkisi de Allah burayı bile çarpacak. <laughs> İkisi de aynı anda düştü. <coughs> <coughs> Öksürüğüm var. Hadi kardeşim başlasın el. Başlamıyor el. Bu ne? Ne diyor? Tamam. Tamamdır. Şimdi ben şöyle bir 4 hatta 3 şu 4 şuraya bir doğru gidelim. Kesin kimseye çarpamayacağız biz. Kendimizden gittik bile. Hayır, hayır. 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 Size bence buraları göstermeyeyim arkadaşlar. Sürekli böyle şu el bitsin öyle geleyim ben. El bitti arkadaşlar. Bu niye bana bir şey davet ediyor? Gelmeyeceğim. El bitti arkadaşlar. Biz de ortaya alacak. Niye böyle yapıyorum? Çünkü çok uzun sürmesin diye. Hem biraz oldu. Niye herkes sarı? Ben herkesten farklıyım. O yüzden ölüyorum. Şimdi 4 gücümüzle hatta 5'e gitseydik. Aa, şimdi ortaya artık gidelim biz. Birisine çarpacağız zaten. Bence şimdi o adam bize çarpacak. Ve kaçmaya çalışacak. O yüzden şu tarafa doğru 10 kişiye gidebilirsek gidelim. Uy, çok... Aa! Niye gittim ben ya abi ya? Öf. Çok zormuş bu oyunda. Bekleyemeyeceğim. Şunlar bir savaşsın. Hepsi de şapşal gibi oynuyor. Bunlar düşmez ki. Aa, hepsi düştü. Ya bak bir tanesi uçta kaldı. O niye düşmedi? Yerine basayım bari. Sanki birazcık daha kadar getirdi. Şu ikisi çarpışacak. Ay çarpıştılar. Şu beyazı kazanacak ben de beyaz penguen. Yok. Yok, bir tanesi aşağıya gitti. Bir tanesi kendisini öldürdü. <laughs> Oo, alan iyice daraldı. Bence şu kahverengi onluyla vuracak. Yok, kaçtı. Oo, beyazı taktik yaptı ama ikisi de aşağıya düştü. Şapşallar. Evet, şapşalların yarışı bu kadardı. Kazanan şapşal olur. Bu ne? Ama karakteri çok garip bir şeye benziyor. Hemen kaçmamız lazım. Tamam, şimdi burası daha güzel. Aa, başladı oyun. Ne bir dinozor var bir tane. Bence bu adam bizi yapıştıracak. O yüzden 5'le bu adama vuralım. Ha tamam gitti. En azından bir kişiyi çarpıp duracağım. Hayır hayır. Ya tekrar şeye gittim. Başka bir oyun. Video bitmiş bulunuyordur. Hadi görüşürüz.
Şaka yaptım arkadaşlar. Video tabii ki de bitmedi. Tamam. Farklı bir oyuna girdim. Bu da şaplak atma oyunuymuş. Yine merkez küp. Aa, ben niye küp oldum? Gel buraya, kaçma. Gel lütfen buraya. Seni küp yapman lazım. Yoksa oyunu oynayamayacağım. Ya bize daha hızlı da gidiyorlar bize. Siz köşe sıkıştınız. Ay. Tövbe bismillah, bu köşesi. Yaptım. Yaptım. Ne oluyor abi? Kendimi intihar edebilirim aslında. Sayede bir şey yapmama gerek kalmaz. Whee! Öldüm ben. Bu sayede kaya olmayacağım. Bakalım. Tamamdır. Hop. Ah! Adam yavaşlayacak. O öldü artık. Yavaşladı. Şu küpleri nasıl yiyeceğiz biz? Ama şu adamı küpe doğrarsam direkt gider. Adam attı, ona git, ona git. Aha vallahi ona gitti. Küp yaptı adamı. Aa, adam reset çekti direkt. Oo, aşağı atacaksın. Attım ya. Oo, dostum pro çıktı. Aa! Ben de bu oyunu ses biraz büyük çıktı. Yemin bu ses biraz fazla büyük çıkmadı mı? Aa! Bu küpleri araya sıkıştırmışlar. Artık insanları kötülük yapamazlar. Abi beni aşağı attık, sana gösteriyor abi. Aa, yerleş. Aa! Ay ne yaptı? Yine aşağı gittim ben. Aa, büyük ses geliyor. Kulaklarınızı kapatın. Heh. Tamam geçti. Tamam geldik. Gel buraya dostum, sen şimdi aşağı atmam lazım. Ne yapıyorlar abi bana ya? Yerden yere vurdular beni. Ah küp oldum bir de. Reset çekelim ben. Buna başka bir şey. Slap Royale oyun modu. Buna girdim ben. Olmuyor bir. 1000 kişi şey, sadece oyun modu da öldürme yok. Sadece arena. Bu abi.
Lan. Sesi gidiyor. Uy. Aşağı düşüş. Aa. Bunu yapabiliyor muyum? Yok abi, ben şu an arena göstermiyorum. Aa. Aa, Bay Küp beni kovalıyor. Bay bay. Yakalanırsan yakala. Küp salgını ortaya çıkmış. E bana yine ne oluyor? Hileci var sanırım. Hayır, ben yine kayboldum. Her neyse arkadaşlar, bu sefer gerçekten de videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese görüşmek üzere.